Selam millet. Bugün sizlere ses sorununu, ses cızırtı sorununu anlatacağım. Gidermeyi anlatacağım, göstereceğim. Videoyu fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Bunu yapabilmeniz için ilk önce size gereken uygulama Camtasia Studio 9. 8 değil arkadaşlar, 9 gerekiyor. 9'u açıyoruz arkadaşlar. Ne proje? Evet arkadaşlar, Camtasia'yı açtık. Camtasia'yı açtıktan sonra ses sorununu gidermek istediğiniz videoyu arkadaşlar alıyorsunuz, koyuyorsunuz buraya. Camtasia'yı yüklüyorsunuz. Oraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bu ses sorunu olan videoyu dinleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle hatta edit audio sesini biraz yükselteyim. Cızırtıyı daha rahat alalım. Mikrofonunuzdaki cızırtı sesini kaybetmeyi göstereceğim. İlk öncelikle Camtasia Studio'ya gidiyorsunuz. Merhaba. Öyle. Bunu gidermek için arkadaşlar audio efekt var burada. Audio efekte basıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Buraya koyuyorsunuz. Arkadaşlar bugün sizlere mikrofonunuzdaki cızırtı sesini gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada hiçbir ses yok. Bak şimdi geri al, CTRL-Z, kopyala. Kopyayı şuraya şunu bir yapıştır. CTRL-V. Şunu şuradan al, şuraya koy. Hangisinin daha iyi olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bu şu an bizim düzenlediğimiz sesi, cızırtı sesini kaldırdığımız kaybetmeyi göstereceğim. İlk öncelikle Camtasia Studio'ya gidiyorsunuz. Bu da bizim cızırtı sesi olan sesimiz arkadaşlar. Merhaba. Arka planda sesi alabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir dakika yükselteyim şuradan. Açık zaten. Bakın. Arkadaşlar bugün sizlere mikrofonunuzdaki cızırtı sesini kaybetmeyi, bunda mikrofonunuzdaki cızırtı sesini kaybetmeyi göstereceğim. Bu kadar basit arkadaşlar. Camtasia Studio'ya giriyorsunuz. Audio efekte basıyorsunuz. Audio efektten noise seçiyorsunuz. Noise tutup buradan dosyaya atıyorsunuz ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mikrofonunuzdaki cızırtı sesini kaybetmeyi göstereceğim. Arka plandaki ses ne olursa olsun o sesleri kısıyor, kapatıyor, cızırtı sesini yok ediyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiçbir şeye uğraşmanıza gerek yok. Buradan kolaylıkla yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.